Bak evlat, sevgi demek emek demek. Yeri geldi mi acı çekmek, gözyaşı dökmek demek. Ama en çok da vazgeçmemek demek.
Hayırdır Hızır abi? Niye gitmiyor senin Nazlı kız?
Ya vurdurmak gerekir.
Ne?
Bu insanlar bizim için çok önemli. Ajansımızın temel direği bunlar.
Müşterinin istediği ne peki?
Buram buram Anadolu kokan, bizim çikolatamızın gerçek hikayesini anlatan kampanyalarla gelin bize diyorlar.
Fındık.
Sen şimdi ne yapacaksın?
Köyleri gezeyim diyorum. Araştırma yapacağım.
Sana bir mihmandar lazım.
Fındık dedin, nazlıdır. Severek bakarsan tatlıdır. Sevmezsen acıtır.
Memleketimize hoş geldiniz.
Aha da turist.
We Gates.
Türk'üm ben.
Madem Türksün, niye bizden Almanca konuşuyorsun?
Hayır.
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 Efendim?
Eşref söyle artık.
Söyleyeyim mi?
Hı hı.
Doğru mu? Doğru.